Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Önceki okuduğumuz sayfada Allah Teala ve Halid bin Velid bin Mughire'nin, yani Halid bin babasının efendim kötü bir insan olduğunu, peygamberimizin düşman olduğunu, dolayısıyla onun cehenneme gireceğini anlattıktan sonra onun başında geçen bir olayı anlatıyor. Velid bin Mughire'ye diyorlar ki halk, sen işte bizim en akıllı adam mısın, işte zengin, mal mülkü şey, işte hatırlı adamsın. Biz işte peygamberi bir gün Mecnun diyor, bir gün sihir diyor, sihirbaz diyor, efendim işte ertesi gün deli diyor. Gel sen işte şey yap, bir evde sanki kamp almış gibi oraya gir. Bunu düşün, taşın, bir şey söyle, anlasın. Bundan sonra hep onu söyleyek diyorlar. Tek ağızdan söyleyek diyor. Onu şimdi kamp aldılar şimdi evde. İnnehu fekkera ve kaddera. Düşündü ve takdir etti. Orada düşünüyor. 3 gün kalmış hocam. 3 gün. Efendim. Fekutile keyfe kadder. O kahrolası nasıl da takdir etti. Tabi yanlış takdir ediyor. Sümme kutile keyfe kaddere. O kahrolası sonra kahrolası nasıl da işte ölçtü bitti takdir etti. Sümme nazara sonra baktı. Sümme abese yüzünü ekşitti. Ve basara işte buruşturdu, işte yüzünü döndü, buruşturdu. Sümme sonra edber arkasını döndü ve istekbara kibirlendi. Halka döndü şimdi diyecek ki gale dedi ki inhaza bu değildir bu Kur'an bu efendim ancak illa ancak sihrum yüser. Eskiden beri gelen bir sihirdir dedi. Yani Kur'an'a ve sihir dedi. Yani Peygamberimize dolayısıyla sihirbaz demiş oluyor. İnne haza bu değildi illa ancak kavlu beşer. Ancak bu insan sözüdür dedi. Efendim. Seuslihu sagara. Allah Teala diyor ki biz onu sagara atacağız. Sagar ne? Cehennemin işte bir vadi. Cehennemden bir kat. Ve ma adrake ma sagar. Sagar nedir? Peygamberimiz sen bunu nereden bileceksin diyor. La tübgî bırakmaz ve la tezer terk etmez. Yani içine atılanı yakıp işte diyelim haşat eder nasıl nedir? Yakar kül eder. Veyahut da hiç de bir şey bırakmaz. Ondan bir şey bırakmaz. Düşün yani. Allah Teala ne yapacak? O yaktığını tekrar yeniden yaratacak. Levvahaten lil beşer. İnsana diyor susamış. İnsana, beşere. İnsanı yakmak için susamış. Onu bekleyen bir ateştir. Aleyha onun üzerinde vardır yani cehennemde. Tis'atı aşar. 19 yani 19 tane efendim cehennemin bekçisi vardır. Allah Teala demiş ki cehennemde 19 tane bekçi var. Şimdi işte bu imtihan. Allah Teala 19'dadır, 29'dadır yani. Evet. Ve ma cealna biz onu kılmadık. Eshaben nar. Cehennem ashabını yani o cehennemin bekçilerini. İlla ancak melaikete meleklerden kıldık yani. Melekler yaptık ancak cehennem oraya melekler dayanır. Evet. Ve ma cealna iddetüm sayılarını da yapmadık yani 19 dedi ya. İlla ancak fitneten lillezine kafir. Kafirler için bir imtihan yaptık. Yani Allah niye 19 dedi? Ya 19'dadır. Yani sandınız. Evet.
Niçin? Liyesteygına inansın diye kim? Ellezine utul kitap. Kitap ehli inansın. Buna efendim bizim 19 dediğimize ve yezdadellezine amenu imanı. İman edenlerin imanlarını artırsın. Allah böyle diyorsa tamam 19 19'dur. Evet. Ve la yertabe şüphe etmesinler kim? Ellezine utul kitap ehli ve müminler de şüphe etmesin diye biz bunun sayısını böyle yaptık diyor. Ve liyekulu der kim? Ellezine fî kulubihim merazun. Kalplerinde hasta olanlar da ve kafirler de derler ki maza eradallahu bihaza mesela. Allah bu 19 misali ne murad etti? Yani hani buradaki şey şöyle, yani Allah'ın işi gücü yok diye böyle sayılarla mı uğraşacak gibi inançsızlık gösteriyorlar. Kezalike işte böylece yuzillullah Allah sapıklıkta bırakır delalette kime? Men yeşa. Dilediğine bak. Dilediğine ne yaptı? Hemen bir örnekle bir misalle hemen saptılar. Belli oldu yani. Münafıklar işte kalplerinde hastalık olanlar. Ve ehdi men yeşa. Dilediğini de hidayet erdir. Müminler inandı. Rabbimiz 19 diyorsa tamam amenna dedi. Onlar da niye 19 diyor. Evet. Ve ma ya'lemu bilmez. Cunude Rabbik. Rabbin orduna illahu ancak kendisi bilir. Rabbin işte ne yapar? Rüzgarla efendim kuşlarla zaman zaman ne yapmış? Helak etmiş evet, yıldırımına. Ve mahiye değildir yani o değildir o sayı yani 19 illa ancak zikra lil beşer. Beşer için bir öğüttür, bir nasihattir. Yani o 19 o sayı. Kella hayır hayır vel kamer. Allah Teala diyor ki aya yemin ederim. Kamera aya yemin ederim. Velleyli gece yemin ederim. İza etbara. Arkasını döndüğü zaman yani ne yaptı? Gittiği zaman. Ve subhu sabaha yemin ederim. İza esfara ağardığı zaman yani sabah olduğu zaman gece geçti gitti karanlık olduğu zaman gündüz ağardığı zaman ne yaparım? Allah efendim yemin ederim. Allah Teala kendisi yemin ediyor. İnneha o efendim o nedenle o sakar bak. Le ihdel kübar en büyük belalardan biridir. O sakara atılmak en büyük belalardan biridir. Neziran lil beşer. İnsanlar için de bir öğüttür, bir nasihattir. Limen şa'e minkum. Sizden edinmek isterse en yetekaddeme ev yeteakhara. Yani sizden Allah Teala'ya iyilik yapıp da önden efendim iyilik göndermek isteyenler ve geri bırakanlar için, yapamayanlar için bu bir öğüttür, bir nasihattir. Kullu nefsin, her bir nefis bima kesebet kazandığın sebebiyle rehinedir. Onun rehinidir, mesulüdür. Herkes yaptığından mesuldür. Evet. İlla ancak eshabül yemin, eshabül yemine gelince yani ne demek? Amel defterlerini sağ taraftan alanlar. Fi cennetin, onlar cennettedirler. Cennetlerde çoğuldu. Yetesâelûne, karşılıklı birbirlerinden sorarlar. Kimden? Anil mücrimini, mücrimlerden sorarlar. Hani günahkarlardan işte şunlar şunları vardı. Nerede? Gördüğünüz bilmiyoruz ayetlerde geçiyor. Evet.
Ma selagakum fi segar. Sizi segara ne soktu? Sokma sebebiniz ne? Ya da buraya cehenneme girmesinin sebebiniz ne diye onlara sorarlar diyor. Galu derler şimdi onlar da cevap veriyorlar. Lem neku olmadık minel musallin, namaz kılanlardan olmadık. Ve lem neku yine olmadık. Nut'imül miskine, efendim miskinlere, fakirlere yedirenlerden de değildik. Kimse yedirmedik. Hatta yedirenlere de mani olmak istedik. Ve kunna edik nehuzu dalıyorduk mal haizine. Allah'ın ayetlerini geçerli saymak için işte dalanlarla beraber biz de dalıyorduk. Onlarla beraber oturup kalkıyorduk. Evet. Ve kunna olduk nükezzibi biyevmiddin. Din gününde yalanlıyorduk. Biz ahirete inanmıyorduk. Hatta ta ki etana bize geldi. El yakın, yakin yani ölüm bize geldi. Çattı. Bunda da bir şey anlayamadık demişler. Evet. Sadakallahul azim diyelim hocam.